Evet arkadaşlar, e, şimdi bu bu Build a Boat for adında bir tane e, gemi yapma oyunu e, oynuyorum. Şu an ben daha yeni başladım arkadaşlar. E, ama başka telefonlarda e, bayağı bir geli-, gelişmiştim. E, başka telefonlarda. O yüzden gizli yerleri biliyorum. Bir tane gizli yere gideceğim hemen. Arkadaşlar sizin için de e, bil-, bilgi olur. E, lütfen alttan abone ol, ol tuşuna basın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada e, biri daha benim gibi aynı yapmış ama altında tahtalar var. Evet, burada. Ama gidiyor, o yüzden yetişemiyorum. Öldüm arkadaşlar. Yetişemedim. O şelalenin içine girince oluyordu. Arkadaşlar bir de e, benim adım Bilal Adnan Kerem'di. Ama şimdi değiştirdim. Minik balık Bilo yaptım. Hatta üst haritadan da görebilirsiniz. Siyah yerde minik balık Bilo yazıyor. Sağ üstte. Şimdi bir tane daha e, bir şey yapmaya çalışacağım. Şöyle yapayım. Yetmedi çünkü. Evet, bunu da, hatta bunu sileyim. Bunu da ha, böyle yapayım. Ayağım yere değiyor mu bakayım, yok. Arkasına da bunu koydum. Evet, fırlat. Arkadaşlar biri arkasında altın blok taşıyor ama tahtalarla gidiyor. Altın blok oyun en sonuna varınca oluyor. Çarptım ona.
Bir tekrar bakacağım o yere. Yok, burada değilmiş arkadaşlar. Diğer tarafta. Evet, şimdi buraya bakalım bir. Burada da yok ama şurada küçücük bir şey var. Ve buraya giriyorum. İnşallah aşağı düşmem. Evet, gerçeğini bulmuşum. Heh, girdim. Şimdi a, re, renklere tıklıyoruz ama yanlış yanlışa tıklarsak o zaman e, ya şuradaki asit yükseliyor ya e, bombalar geliyor. Son bir tane kaldı. Hadi doğru olsun. Doğru. Buradan kapı açılıyor arkadaşlar. Eskiden e, buradan ittirince böyle şey oluyordu. Metre geliyordu bunun altında gizli bölme olup. Ama şimdi kaldırıldı oyundan, hem de burada bir şey yazıyor kalemle. sıfır nokta sıfır sıfır bir. Bunu anlamadım ama buna deyince oyuncak geliyor size. Bunun aynısından size geliyor. Ve başka hesaptan falan da girseniz o orada hala duruyor ve dokununca tekrar geliyor. Şimdi istediğinize tıklayabiliyorsunuz böyle. Arkasında da yer var böyle. Evet, ben geri çıkıyorum. Devam edeceğim yoluma geri. Oyuncak aldım, geri yoluma devam edeceğim şimdi. Arkadaşlar sizin için e, emek veriyorum bir sürü. E, abone olursanız çok sevinirim. Ama bir şey oldu şu an, kafam batıyor.
Evet, buraya kadar geldik. kırk iki, bakalım ne alınabiliyor kırk ikide. Ee, hiçbir şey alınamıyor. Ben kutu açacağım o yüzden. İki taneye. Hadi bakalım iyi bir şey çıksın. Çıkmadı. Eh. İki tane de şundan açacağım. Evet. Bu çıktı. Şimdi daha güzel gemi yapmaya çalışacağım. Bakalım hangi şeylerim var. İlk önce en çok olandan başlıyorum. En çok olan tabii ki oyun ilk verdiği tahta. Bir tane balon alabilirsem buradan. Balon nerede? Balon. Buraya balon gelirse e, ve benim param yeterse balonu e, almaya, o zaman yüz T L kazanırım. Çünkü e, burada görevler var. Bir sürü. Şimdi en çok olandan başladım. Tahta buraları. Şimdi bitmiştir büyük ihtimalle. Evet. Ee, şimdi diğer bloklarla tamamlayacağım. Şimdi içini de tamamlayacağım bunları. Hatta desenli olsun böyle. Ee, iki tane de. Evet, şimdi buraya e, tahta kısmına bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunun, e, bunun altına da böyle yapıyoruz. Şimdi bir tane de e, buraya böyle koydum ben.
Burası e, gö- gözcü kulesi. Arkadaşlar e, oyuncağımızı da koyalım aldığımız. Evet, oyuncağımız da burada duruyor. Şimdi e, bunu da buraya koyacağız. Bunu e, buraya koyacağız. E, şimdi e, bunu da böyle. Evet. E, şimdi böyle koyduk. Arkadaşlar e, bir de bu bitince e, bununla öldüğümde e, videoyu bitireceğim. Bayağı uzun oldu çünkü video. on bir dakika şu an. Galiba şu an on bir dakika yazıyor. E, on bir değil de on dakika e, elli beş saniye falan yazıyor. Şimdi on bir oldu. Evet, bununla ölünce şimdi e, video bit bitecek. Arkadaşlar devamını e, çekerim. E, bir dahaki videoya bunun devamını da çekebilirim. E, ya da şey çekerim. E, ya da başka bulduğum oyunları çekerim. Evet, bayağı sağlam yaptık. O yüzden e, iki üç bölüme geçtik şu an. E, sağda, sağ yanda gösteriliyor şu an nerede olduğumuz. En önde biziz haritada şu an. Arkadaşlar burada ölebilirim ben. E, çünkü fırlatıyorlar tepeden bir şeyler. Pervane de gitti. Kesin ölürüm şimdi burada. Oyuncağımız da gitti.
Oturak gitmesin. Bacağım da gitmiş zaten. Bir bacağım gitmiş. Ana ölmedik. Ama yavaş yavaş sağlam bloklarda kırılıyor şimdi. Kırmızıya boyanacağız. Aa! Sarı olduk. Oturak kaldı bir tek. Oturak da gitti. Ölüyorum. Yeşile de boyandık ölmeden önce, çok güzel oldu. Arkadaşlar ee, evet video bu kadardı. Ee, görüşürüz. Ee, bye bye.